Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bu arada arkadaşlar öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Hepinizin yeni yılı kutluyorum. İnşallah korona biter. Korona olanlara da Allah'tan şifa diliyorum. Ev sizlere ev 2021 çok güzel bir yıl olsun istiyorum. Depremler falan bitsin istiyorum. Evet. Siz de yılbaşı dileklerinizi eğer yorumlar açıksa yorumlara yazabilirsiniz. Ve şu yanımda gördüğünüz şey arkadaşlar bir konfeti. Şu an patlatmayacağım. Sonra kar spreyi falan var. Bunları göstereyim. Bir de şöyle arkadaşlar kendim bir konfeti yaptım. Bakın ay düştü. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bunu arkadaşlar şu havayı bu balonu aşağıdan çekip patlatıyorsunuz. Yarın yılbaşı. <laughs> Heyecanlıyım. Bugün arkadaşlar bana bir paket geldi. Pembe Çarşım'dan. Pembe Çarşım'dan bana paket geldi arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum. İlk öncelikle şunu şöyle çıkardım. Yapıştırmışlar buraya. Ay saç! Saçlardan nefret ederim. Bu bir yere yapışmasından falan. Şuradan açılıyor. Hazır mısınız? Oo! Oha! Hayır bakmayın. Ay arkadaşlar. Bu bir uçlu kalem ama niye basılmıyor? Uçlu kalem. Arkadaşlar birinci sürprizim uçlu kalem. Ay. Ay ucu şey oldu. Şöyle. Bir dakika arkadaşlar. Allah. Kayıp hemen. Bir dakika. Şöyle. Bu niye takılmıyor? Aa. Kalem bozuk. Taktım. Harika bir uçlu kalem ama basılmıyor. Muhtemelen arkadaşlar içinde uç yok. Aa varmış uç. Aa bu niye böyle basılmıyor? Basılmıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bu bir mısırlı kalem. Ama bu niyeyse basılmıyor bakın. Ben mi yanlış yapıyorum? Yorumlara yazın arkadaşlar eğer açıksa. Ben mi yanlış yapıyorum anlamadım ama basılmıyor yani. Ha, şaka gibi ya. Ucuz azalmıştı. İkinci şeyimiz <laughs> benim çok hoşuma gitti. Tada. Bunlar arkadaşlar makaronlu kalem bakın. Şurada bir tane daha var, gözükmüyor.
Renkleri turuncu, sarı, bu ne? Pembe, mor, lacivert ve mavi. Lacivert arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla böyle kahverengimsi boyuyor. Ve bakın çok güzel duracağına inanıyorum. Bakın şöyle arkadaşlar şuradan çıkartıyorsunuz. Bakın. Turuncu da arkadaşlar çıkıyor. Merak etmeyin bu arada. Bakın. Evet, lacivertin dediğim gibi arkadaşlar şöyle deneyeyim. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi şöyle arkadaşlar koyu bir renk veriyor. Evet, takamadım. Şöyle arkadaşlar ben çok beğendim. Fiyatı da gayet uygundu. İnternette 50 lirayken ben Meçarşım'da 30 liraya aldım. Bir de kargo parası tabii ki de 40 oluyor. Gerçekten arkadaşlar ben çok beğendim ama ya şu benim sinirim bozuldu. Bu niye olmuyor? İçinde uç mu desen yok be IQ, saçmalama. IQ bu arada ve üçüncü ve son şeyimiz arkadaşlar, şu an dünyanın en kısa videosunu yapıyorum. Aslında en kısa videom benim bu değildi. En kısa videom 23 Nisan'da. Arkadaşlık kalemi. Evet arkadaşlar. Konuşamadım. Arkadaşlık kalemi arkadaşlar. Together fall. You and me love falan filan yazıyor. Black, black, black mi? Black yazıyor. Ama ben ne aldım arkadaşlar? Gri ve beyaz aldım. <laughs> Evet. Çünkü bir tek bundan kalmış. Ne yapabilirim? Arkadaşlar açıyorum. Hazır mısınız? Box. Bu arkadaşlar böyle bir kalem değil. Bakın açılıyor ama bakın. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu uçlu kalem değil bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Bu arkadaşlar şöyle jel kalem. Ucu şöyle arkadaşlar siyah boyuyor değil mi? Evet. Siyah kalemler genellikle benim bildiğim kadarıyla <laughs> siyah boyar. Beyaz çok tatlı. Beyazı şey yap. Bakın. Ben genellikle bunları kullanıyorum ama böyle çok sıklıkla böyle bastıra bastıra yazmıyorum. Zaten bunlar saydam olduğu için yani böyle kağıdın üzerinde kayıyor. Böyle bastırmak gerekmiyor. Ürünlerimiz arkadaşlar bu kadardı ama size bir sürprizim daha var. Evet, size bir sürprizim var. Ama şu açılmıyor. Hemen şimdi arkadaşlar o sürprizi alıp geliyorum. Arkadaşlar getirdim şu an sürprizimi ve arkadaşlar bozuk mekanizmayı sonunda düzelttik bakın. Biraz hassas.
Evet. Biraz hassas bir mekanizmamız var. Şunları da kaldıralım. Bunu arkadaşlar yerleştireceğim oraya, şuraya. Onun ne olduğunu tabi bilmiyorsunuz arkadaşlar. Ben söyleyeyim bu arada, üzerimdeki sweatshirt en sevdiğim sweatshirtlerden birisi. Tight'ım da öyle. Better Faster. Yok ne? Work itmiş pardon. Burada Better Faster yazıyor. Siz muhtemelen öyle görmüyorsunuz. Evet, ters görüyorsunuz. Şöyle çöplerimizi şuraya koyabilir miyiz? Siz çöp değilsiniz. Siz gelin yavrucaklarım. Yavrucaklarım. Heh. Arkadaşlar. <laughs> Kalem kutum sonunda geldi arkadaşlar. Ve ben içini önce doldurmuştum. Önceden doldurdum, size haber vermedim. Bakın dur şunları çıkartayım. Şu ucu koyacağım arkadaşlar. Orada bir yer var. Yer var, <laughs> yer var. Ama arkadaşlar bunu ince kalemleriniz sığıyor. Öyle çok kalın kalemleriniz sığamıyor. İnşallah bu sığar buraya. Nereden aldığımı inanın ki hatırlamıyorum. Zaten arkadaşlar bir yıldır bekliyorum. Sığmadı. Sığmadı. Allah. Gittik. Neyse arkadaşlar göstereyim size. İçinden aksesuarlar falan düştü. Neyse. Bakın arkadaşlar böyle çok tatlı. Şuraya silgiler falan koyabiliyorsunuz. Gerçekten arkadaşlar benim puanım 10'da 10. Keşke bir kere kalın kalem koyabilseydik. Arkadaşlar ama olsun yani o kadar da kusur bulmayalım. Şimdi arkadaşlar ben şurada bir boşaltma yapacağım. Bakın şurayı gördüğünüz gibi. Şunu çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü bu şey karpuzlu kalemi çıkardım. Bu biraz zorluyor mekanizmayı. Bir de arkadaşlar neyi çıkartayım? Şunu çıkartacağım. Şu kurşun kalemimi. Çünkü bunun arkadaşlar bir de pomponu var. Pomponu da arkadaşlar eziyet. Tam anlamıyla eziyet. Takalım. Bakın böyle. Bunu bir önceki videomda göstermiş miydim? Hatırlamıyorum. Şimdi bunun boşaltmamın sebebi deniz kızı kalemim düştü. Kuyruğu düştü. Şuradakini alıp şuraya koyacağız. Bunu başa koyacağım çünkü ben bunu çok seviyorum. Favori kalemim bu. İkinci olarak şunu. Ben eğer arkadaşlar bunların bugün geleceğini bilseydim, yani çarşamba günü, bunu doldurmazdım bile. Yani siz düşünün.
Dur şunun biraz boyası çıkmış. Şurayı ters çevir, ters çevir. Tamam, biraz boyası şurası çok az bir bilim çıkmıştı. Şimdi bunu koyacağım. Bunlar arkadaşlar burada şey olduğu için uçları kırılabiliyor. Dikkat edin yani alırken. Yani alınca dikkat edin. Sağa sola çarptırmayın benim gibi. Eğer benim gibi çarptırırsanız şuradaki kalemim gibi olur. Ucu çatlar. Sonra kapak bulamazsınız. Ondan sonra da paranız yazık olur. Bence oldu ya. Bence oldu. Bakın. Ama şunlar sığmayacak. Ona üzülüyorum. Bunları da arkadaşlar diğer kalem kutuma koyacağım. O fermuarlı. En çok ben buna bayıldım. Anneme sordum. Anne hangisi, bu mu? Bu mu yoksa şuradaki mi dedim. Annem dedi ki kızım ya ben en çok şunu sevdim. Şu arkadaşlık kalemini hiç sevmedim. Şu şeyi sevdim. Bunun da mekanizması bozuk zaten, zar zor çalışıyor. Garibim yazık. <laughs> Garibim yazık demişken bugün size bir olay anlatacağım. Bir haftadır oluyor. Cumartesi günü kuşum gözü şişti. Şişti, burası böyle mosmor morardı. Tam da gözün yukarısı hemen. Ben de bir telaş tabii, ne olduğunu bilmiyorum. Ya onun ya burnu şişiyor ya ayağı şişiyor. Ayağında da bir nokta var, anlayamadım. İltihap falan olmuş herhalde. Garibim yazık. Böyle gözü şişti. Ben de bağırıyorum anne şey yetiş. Babam yok evde. Dedim kızım ne oldu? Dedim mutfağa koştum hemen. Anne bak şunun gözü şişmiş. Annem de bir şey oldu sandım dedi. Sonra neyse geçti. O altı kemiriyor arkadaşlar kafesini. Yine vurmuş bugün. Yem yedirmeye çalışıyorum. Yemiyor. Diliyle itiyor. Dedim Hontik senin bugün neyin var kızım? Niye mutsuzsun dedim. İsmi Ananas. Baktım gözü şişmiş yine. Nereye vuruyorsa artık ben anlamadım. Yani artık bıkacağım. Bıktım yani. Bıkacağım değil. Dur şuna çok ayar oldum. Ben bunu buraya sokacağım. Sığdıracağım. Benim inadım inattır arkadaşlar. Bir şey, hayatta pes etmem. Bir şey olmadığı zaman arkadaşlar hayatta pes etmeyin. Hayatta pes etmeyin. Yapana kadar uğraşın. Bakın ben öyle yapıyorum. Yapana kadar uğraşıyorum. Mesela şöyle anlatayım. Yok onu anlatmayayım. O değil çünkü.
Evet, pes ettiğim oldu hayatta. Olsun arkadaşlar. Burada siz... O ne ya? Ha, şurada sanki arkadaşlar şöyle bir şey var zannettim. Hani bir ip var. İçinde böyle bir raf var zannettim de burada şunun şeyiymiş. İkinci rafını da göstereyim. Bu arada arkadaşlar gülen yüzü. Niyeyse ben de bilmiyorum. Gülen yüz koymuşlar. Bir tane pembe simülatör. Simülatör. İkinci yerimiz arkadaşlar. Bu arada hepsi gülen yüzlü. Bakın. Gülen yüz çetesi buradan da taşınabiliyor. Yani iyi. Çantama falan iyi sığdı. Zaten çantam eşek kadar. Burada arkadaşlar bugün şöyle Beach markasının boyaları var. Tabii birkaç tanesi okulda kaybettim. Çok akıllıyım. Hii. Tamam, korktuğum şey olmadı. Saçım sıkıştı. Yani sıkıştı. Yani. Ben bugün konuşamıyorum. Bugün üzerimde bir şey var. Bakın burada Beach'in iki tane boyası daha var. Markasının. <laughs> Markası. Burada arkadaşlar Top Model'in kalemleri var. Bu da arkadaşlar neydi bu ya? Note 101. A101'den aldım. Note 101 o da. Bunun böyle simli kalemleri de vardı ama o şey sığmadı. Buna puanım arkadaşlar 10 üzerinden 10 diyebiliriz. 9,5 9,5. Çünkü arkadaşlar kalın kalem sığmıyor. Yani biraz daha lastikleri şey yapabilirlerdi ama yurt dışından geldi. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, iyice dezenfekte ettik. Yani öyle aldığımız gibi ben höt höt kullanmadık. Bakın bu da sonuncu, tekrar ters tutuyorum. İki tane daha no yüz kalemim var. Bir tane. Burada da 10 tane 2, 4, 6, 12'ymiş pardon. Giotto diye bir kalem var. Burada bir tane mor kalem. Bir tane basmalı kalem ve 3 tane kalem. Ve bu kadar. Bir de daha işin kötüsü şu an sabit bir video çekiyorum. Çalışma masamda değilim. Burası benim video köşem arkadaşlar. Arkaları falan süsleyeceğim, merak etmeyin. Ama taşınacağımız için süslemeyeceğim. Belki yazın taşınabiliriz. Nisan sonlarına kadar. Şöyle şunları alalım. Şunu da alayım. Bekle, şunu ilk cebe koyayım. Şunu da arkadaşlar şey donat. Şey yani kalemin arkası sığmıyor diye şey yaptım ama sığdı ya, evet. Kapatınca da sığar yani. Tamam arkadaşlar, içinde kaç tane kalem var saymadım ama muhtemelen bayağı var. Bayağı var çünkü. Her bir katında 10 tane var. 4 tane desek. Yok, her bir cepte, yani her bir fermuarın içinde 20 tane var. 20, 40, yok. 20, 40, 60, 20 40 60 bekle olmuyor ki. 20 40 60 he, bakın. 20 40 60 10 daha 70 iki tane de arkadaşlar o küçük sol tarafta gösterdiğim şeyler vardı. 72. Ve arkadaşlar siz benim bu kadar kalemim var zannediyorsunuz değil mi? Benim bu kadar mı kalemim var? Ağlamak istiyorum ama ağlayamıyorum. Bakın daha burada bir kutu var. Bunu arkadaşlar doğudaki çocuklara göndereceğim. Çünkü ben kullanmıyorum. Annemin orada şey var. <laughs> Sivilce çıktı. Bakın burada daha malzemelerimiz var. Bir de şurada var. Dur gözükmüyor. Bakın burada şöyle kalemlerim var. Bu kadar mı? Daha stabilolarım var. Yani arkadaşlar anlayacağınız bir Duru'nun işi asla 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 ama asla bitmez. Duru'nun kalemleri bitmez. Maşallah bayağı bir kalemim var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve abone olmayanlarınız varsa var biliyorum. Ben içimden hissediyorum içimden. Abone olmayı unutmayın. Oyun oynayın çocuk kalın. Bay bay.